Arkadaşlar merhaba. Sınava çok az kala İzmir sorularıyla devam ediyoruz. MEB'in yayınladığı çalışma sorularıyla. Yine 1 ile 10 arasındaki soruları birlikte çözelim. Birlikte inceleyelim arkadaşlar. Sınava çok az kala. Şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Diyoruz ki Özgür sosyal medya hesabına giriş yaparken kullandığı şifresini bir sayının pozitif tam sayı çarpanlarından yararlanarak aşağıdaki gibi oluşturuyor. Özgür şifresini belirlerken 16 sayısını seçmiş ve 16 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını küçükten büyüğe doğru yan yana yazarak şifresini oluşturmuştur. Buna göre aşağıda verilen şifrelerden hangisi yukarıdaki örneğe uygun oluşturulmuştur diyoruz. Şimdi arkadaşlar birlikte inceleyelim. Diyoruz ki son basamakları takip ederek çarpanlarına bakacağız. Pozitif çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda şifremizi oluşturacağız. Acaba hangisi doğrudur diyoruz. Şimdi A şıkkından başladığımızda 36'nın pozitif çarpanlarını incelediğimizde en baştan başlıyoruz. 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9, 6'ya 6 diye devam edebiliriz. Zaten burada ters döneceği için durdurduk. Şimdi arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 1 var, 2 var, 3 var pozitif çarpanlardan fakat 4 yok. O zaman 4 olmadığı için şifremiz geçerli değildir diyoruz. Devam edelim şimdi. Son iki basamağa bakıyoruz. Yine 12'nin çarpanlarından yola çıkıyoruz. 1'e 12, 2'ye 6, 3'e 4. Şimdi arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 1 var, 2 var, 3 var, 4 var ama fazladan 8 de var. O zaman bu da bizim için geçerli bir şifre değildir diyoruz. Çünkü 8 çarpanı 12'ye ait değil. Devam ediyoruz. Aslında bu şekilde ipuçları gördüğünüz zaman sorunun sonuna kadar yapmanıza gerek yok. Çünkü yine 8 çarpanı var. 27'nin çarpanlarına baktığınız zaman 8 çarpanı asla göremeyeceksiniz. Demek ki bu şifre de bizim için geçerli bir şifre değildir diyebileceksiniz. Devam ediyorum. Son olarak aslında gerçek olan cevap şıkkımıza geldik. 1'e 18 diyoruz. 2'ye 9. Devam ediyoruz. 3'e 6. Başka da çarpanımız yok. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 1 var, 2 var, 3 var, 6 var, 9 var. Zaten 18 sayısının kendisi var. O zaman bu bizim için doğru şifredir diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada aslında soruya baktığımızda çok da detaylı, anlaşılmaz bir soru değil. Son iki hanenin pozitif çarpanlarını incelediğimizde sağlayan şık bizim için doğru şıktır diyoruz. Şimdi devam edelim. Aslında ilk 3 soru bu kalıpla alakalı, yani bu kuralla alakalı devam ediyoruz. Diyoruz ki Özgür en az 7 haneli birbirinden farklı rakamlarla örnekteki yöntemle bir şifre oluşturmak isteniyor. O zaman diyor hangi sayıyı kullanmalıdır? Şimdi arkadaşlar bizim için önemli olan birbirinden farklı rakamlar. Şimdi baktığımız zaman şifreyi oluştururken 7 haneden fazla veya 7 haneli rakamları birbirinden farklı olan şifreyi seçeceğiz. O zaman 78'i çarpanlarına ayırdığımız zaman 1'e 78, 2'ye 39, 3 dediğimiz zaman 26 diyebiliriz. Ama burada duruyorum. Şimdi rakamları farklı dediği için burada da 2 kullandım. Burada da 2 kullandım. O zaman şifremde 2 defa 2 kullandığım için rakamları farklı kuralına uymamakta. Devam ediyorum. 87'yi deniyorum. 87 için 1'e 87. 2'ye bölünmez. 3'e bölündüğü zaman arkadaşlar ne olur? 29. Zaten daha da ilerleyemem. Ama bu kez de 6 haneli çıkıyor şifrem. 2 hane, 2 hane buradan, birer hane buradan, 6 hane. Ama en az 7 haneli dediği için bunu da kabul edemiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar 203. Şimdi 203'ü ayırırken 1'e 203 diyebilirim. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya bölünmez fakat 7'ye bölünür. 7'ye böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? 29. Şimdi baktığım zaman rakamları farklı diyordu. Yine rakamları aynı geldi. Burada da 2 var, burada da 2 var. Ve zaten 7 haneli dediği için aslında bu sağlayabilir ama rakamları farklı dediği için sağlayamaz diyoruz şifremizi. En sona kalan şık bizim için geçerlidir. Çünkü arkadaşlar yine ayırdığınız zaman 1'e 267, 2'ye bölünmez, 3'e bölünür mü arkadaşlar? Rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı olacaktı. 3'e bölünür. 3'e böldüğümüz zaman ne olur peki? 89. Devam etmiyoruz arkadaşlar. Burada durduruyoruz. Zaten rakamları farklı görüyorum ve 7 haneden fazla olduğu için doğru şifremiz budur diyebiliyoruz. O zaman yine biraz önceki soruyla alakalı olduğu için tek tek şıkları incelememiz gerekiyor. Sadece önemli olan şey şurası ki burada verilen bilgiler bizim için özelliği, örneği sağlamalı. 7 haneli dediği için ve rakamları birbirinden farklı dediği için şıkları incelerken bunlara özellikle dikkat ediyoruz. Yoksa 7 haneyi yakaladığımız zaman işaretlersek soru hatalı çıkabilir. Rakamları birbirinden farklı da diyor çünkü. Şimdi bu soruyla alakalı yine 3. sorumuza geçiyoruz. Yine aynı özellikten yola çıkıyoruz. Özgür başka bir uygulamada şifre belirlerken aklında kolay kalması için örnekte verilen şifreyi kullanmak istemiş ancak uygulama ardışık sayıları yan yana bulduğu için güvenlik nedeniyle kabul etmemiş. Özgür aşağıda verilen sayılardan hangisiyle şifre oluşturmak için kullanırsa uygulamada oluşturulan şifre kabul edilir. Yani ardışık sayılar şifrede yan yana gelirse şifre olarak kabul edemiyorum. Yine aynı şekilde o zaman 20'nin pozitif çarpanlarına baktığım zaman 1'e 22'ye 10 diyorum. Ama yine 1 ile 2 ardışık olduğu için ve ard arda geleceği için bu bizim için şifre olamaz diyorum. Devam ediyorum 23 için. 1'e 23, 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez. Zaten başka da çarpanı yoktur. Çünkü bu asal bir sayı. Yan yana sıraladığım zaman 1, 2, 3 olacak ve ardışık sayılar yan yana geleceği için yine şifre olarak kabul edemeyeceğiz. Devam ediyorum 35 için. 1'e 35 diyorum. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e 7 diyorum. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıraladığımda 1, 5, 7, 35 dediğimde ardışık rakamlar ard arda gelmediği için bu bizim için bir şifre oluşturulabilir diyorum. Yani burada da özelliğimiz diğer sorulardan farklı olarak ardışık rakamlar yan yana gelmeyecek diyor. Ancak o zaman şifre olarak kabul edilebilir.
Özelliğimizi sağladığı için 35 bizim için oluşturduğumuz şifre için özellikle geçerlidir diyoruz. Ne kadar fazla için kullandım. İçin için. Şimdi dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Böcek ilacı DDT ilacı 1972 yılında yasaklanan kadar yaygın olarak kullanılmaktaydı. Kendimize dalga geçtik, için diyemedik, soruyu okuyamadık. DDT ilacı arkadaşlar birçok canlı için zehirlidir ve insanların kanser olmasına yol açar. Bu ilacın uygulandığı ortamda yararlanıp diyor ki çürümesi 15 yıldır ve 15 yılda yarıya düşmektedir her defasında miktarı. Başlangıçta 100 gram DDT ilacımız var ve her 15 yılda ilaç yarıya düşüyor miktarı, kalan miktarı ve 225 yılın sonunda kalan miktarı gram cinsinden istiyor. Şimdi her 15 yılda bir yarıya düşüyorsa ilaç miktarı, acaba 225 yılın içerisinde kaç defa 15 yıl var? Yani kaç defa yarıya düşmüştür ilaç? Önce bunu gözlemliyoruz. 225'i 15'e böldüğümüzde 15 defa yarıya düşmesi gerekiyor ilacın. Yani ben ilacı 15 defa 2'ye bölmem gerekiyor. Baktığımda o zaman ne kadar kalacak geriye dediğimde 100'ü 2 üzeri 15'e bölmemiz gerekiyor. Çünkü 15 defa 2'ye bölmek ne demek arkadaşlar? 2 üzeri 15'e bölmek demek sayı. Şimdi şıklarda 100 bölü 2 üzeri 15 yok. Çünkü daha da sadeleşebilir. Neden? Çünkü 100'ün içerisindeki arkadaşlar ikiler ve beşler vardır ve ikiler burada bölme işlemiyle sadeleşebilirler. Bakıyorum kaç tane 2 var? 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1 dediğimde aslında 100'ün içerisinde 2 tane 2 ve 2 tane 5 bulunmakta. Şimdi ben bunu sadeleştirdiğim zaman bakıyorum 2 tane 15, 2 tane 2 ve 15 tane 2 sadeleştiği zaman aşağıda 13 tane 2 kalır ve yukarıda 5 üzeri 2 kalır. En sade haliyle şıklarda bulunmak zorunda. Zaten bu 25 demek. Burası da 2 üzeri 13 demek. O zaman 225 yılın sonunda ne kadar ilacım geriye kalacak benim için? 25 bölü 2 üzeri 13 gram kalacak diyorum arkadaşlar ve devam ediyorum bir başka soruyla. Burada sadece belki dikkat etmeniz gereken şey 15 defa 2'ye bölmek ne demek? 2 üzeri 15'e bölmek demek. Belki tek dikkat edeceğiniz yer burasıdır diyebilirim. Devam. Şimdi burada şekiller vermiş ve şekillerin ne anlama geldiğinden bahsediyor. Şimdi üçgenin içerisinde gördüğüm sayıyı A artı 3 tane A sayısını çarpmışım. Bir ifadeyi kendisiyle tekrarlı çarpmak üslü sayı anlamına geliyordu. O zaman A artı 3 tane A sayısını çarpımı dediğimde A üzeri A artı 3 diyebilirim buna. Şimdi kutucuk içinde bir A sayısı gördüğümde 4A tane A üzeri A sayısını toplamış. Şimdi tekrarlı toplamanın kısa yolu da çarpmak demekti. O zaman 4A tane A üzeri A'nın toplamı da 4A çarpı A üzeri A diyebilirim. Şimdi verilen ifadeleri yerine yazıyorum. Üçgen gördüğüm yere ne yazacaktım? A üzeri A artı 3. Kutucuk gördüğüm yere ne yazacaktım? 4A çarpı A üzeri A. Şimdi burada üslü ifadeleri bölmeye çalışabilirim. Çünkü bundan sonrası tamamen işlem yeteneğimizle alakalı. Şimdi tabanlar aynıysa şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır dediğimde bu A bu A'yı götürür. O zaman yukarıda yalnızca ne kaldı? A üzeri 3 kaldı. Aşağıda da dışarıda bıraktığım 4A kaldı. Şimdi arkadaşlar şıklarda bu yok çünkü daha da sadeleşebilir. A üzeri 3 ne demek? A çarpı A çarpı A, yani 3 tane A'nın çarpımı. 4A'daki 1A ile yukarıdaki 1A sadeleştiği zaman geriye ne kalır bizim için? A kare bölü 4. Şimdi A kare bölü 4 şıklarda göremiyorum ama şunu görüyorum ki A bölü 2'nin karesi. Bu bizim için ne demektir zaten? A kare bölü 4 demektir diyoruz. Mesela burada sadece aslında üçgen ne olarak tanımlanmış, kutucuk ne olarak tanımlanmış ona bakmamız lazım. Bir de şuraya dikkat etmemiz lazım. Bir ifadenin kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa yolu üslü ifadedir. Bir ifadenin kendisiyle tekrarlı olarak toplamanın kısa yolu çarpma demektir. Bunu asla unutmuyoruz ve diğer sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 6. sayıda 4 bölümden oluşan bir bilgisayar oyunu oynayan Merve oyunun her bir bölümünü bir önceki bölümün yarısı kadar sürede bitirmiştir diyor. İlk bölümü 2 üzeri 8 dakikada bitiren Merve son bölümü saat 14'te tamamladığına göre 3. bölüme başladığında acaba saat kaçtır diyor. Şimdi bu durumda tek tek bölümlere ayırıyorum. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm ve 4. bölüm diyor. Şimdi ilk bölümü 2 üzeri 8 dakikada bitirmişse ve bir sonraki bölümü yarı zamanında bitirmişse yarı zaman ne demek arkadaşlar? Süreyi 2'ye bölmek demek. Şimdi ilk başta düşeceğimiz yer şurası. 2 üzeri 8 dakikanın yarısı nedir dediğimde genel manada ilk akla gelen 2 üzeri 4'tür. Oysa ki üslü ifadelerde bölme işleminde ne yapıyordum? Tabanlar aynı ise üstler çıkarılır diyordum ve 2 üzeri 7'dir. Yani 2 üzeri 8'in yarısı nedir dediğimde 2 üzeri 7'dir diyebilmeliyiz. Çünkü üslü ifadede bölme işleminin tanımlanması buydu arkadaşlar. Direkt 2 üzeri 4 diye zıplamıyoruz. Devam ediyorum. O zaman bir daha yarısını hesapladığımda 2 üzeri 6'dır diyeceğim. Çünkü her defasında bir bir üstlerini azaltacağım. Ve bir daha ilerlediğimde 2 üzeri 5'tir diyeceğim. Şimdi bunları dakikaya çevirdiğimde son bölüm o zaman 2 üzeri 5 yani 32 dakikada tamamlamıştır. Bir önceki bölümü 64 dakikada tamamlamıştır. İki katını alıyorum. Bir önceki bölümü 128 dakikada tamamlamıştır. Ve en baştaki bölümü 256 dakikada tamamlamıştır diyorum. Şimdi süre bitimi yani oyun bitimi saat 14'müş. Bize en başı sorsaydı 14'ten bu kadar dakikayı çıkarıp başladığı saati bulurdum. Fakat bana diyor ki 3. bölüme başladığı saat yani şurayı soruyor. O zaman burayı soruyorsa benim 96 dakika geriye gitmem lazım. Çünkü 32 64 daha 96 dakika yapar. O zaman 14 çift sıfırdan 96 dakikayı yani 1 saat 36 dakikayı çıkarmam gerekir. 1 saat 36 dakikayı çıkardığımda da zaten ne bulurum arkadaşlar? 1 saat verdiğim zaman kenara 12 24'ü bulurum diyorum arkadaşlar. Burada sorunun gidişatı önemli. Çünkü bana bölümün yani oyunun başladığı zamanı sormuyor. 3. bölüme başladığı zamanı soruyor. Dolayısıyla ben de 4. ve 3. bölümü süresini bitiş süresinden çıkartıyorum. Sadece burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu baloncuk içine alabiliriz. Bir ifadenin yarısını bulurken lütfen direkt üstünü 2'ye bölmeyelim. Bir ifadenin yarısını bulurken bölme işleminin kuralını uygulayalım. Yani 2 üzeri 8'i 2 üzeri 1'e bölmek demektir aslında bizim için bu. Tabanlar aynıysa da üstler çıkarılır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim 7. soruyla alakalı. Ne diyor bize acaba? Işığın bir yıl boyunca kat ettiği mesafe bir ışık yılı denir ve ışık yılını bu şekilde tanımlanmıştır. Yani bu kadar kilometredir diyoruz. Şimdi bu çok fazla büyük bir sayı olduğu için bunu yuvarladığımızda sıfırlarla tamamladığımızda bir ışık yılını bu şekilde tanımlamış oluyoruz. Diyor ki bana burada ışık yılı çok büyük mesafeleri dümdüz giderek değil aksine dalgalar şeklinde giderek tanımlanmıştır diyor. Ve bir nanometrenin metre cinsinden gösterimi budur diyor. Bir gezegenin güneşe olan uzaklığında bu kadar ışık yılı olarak belirliyor. Şimdi bu gezegenin güneşe olan uzaklığını en son olarak bizden nanometre cinsinden istiyor. Mesele şu arkadaşlar. Bir ışık yılı, hatta şuraya yazıyorum. Bir ışık yılı ortalama bu kadar zaman, bu kadar kilometreymiş. Şimdi sıfırları hesaplayın. 3, 6, 9, 12, bir de burada 13 sıfır var. O zaman bir ışık yılı 10 üzeri 13 kilometredir diyebiliriz bu bilgiye bakarak. Şimdi bu kadar ışık yılıdır gezegenin güneşe olan uzaklığı diyor. O zaman 4,37 ile de 10 üzeri 13 çarptığım zaman işte o gezegenin güneşe olan uzaklığı bu kadar kilometredir diyebiliriz. Şimdi bizi diyor ki kilometreyi diyor nanometreye çevir. Yani artık birim değiştir. Baktığım zaman önce kilometreyi metreye, daha sonra nanometreye çevirmem lazım. Şimdi kilometreden metreye 3 basamak var. O zaman 3 basamak aşağı inerken burayı 3 basamak büyüttüğümde 4,37 çarpı 10 üzeri 16 metredir diyebilirim. Şimdi bunu da nanometreye çevirmem lazım. Şimdi metreden nanometreye geçiş. Nanometre küçük bir ölçüm birimi. İşte o zaman bir ifadeyi küçük bir ölçüm birimine benzetirken o kadar sıfırla çarpıyorum. Aynı kilometreyi metreye benzetirken 3 basamak var ve 1000 ile çarpıyorsam, yani 3 basamak büyütüyorsam sayıyı, nanometreye çevirirken de yine metreden nanometreye küçük bir ölçüm birimine geçtiğim için bu kadar basamakla çarpmalıyım. Şimdi buraya baktığımda 3, 6, 9 basamak var. Ben burayı 9 basamak büyüttüğümde nanometre cinsinden ne bulurum? 4,37 çarpı 10 üzeri 25 bulurum. Zaten bu bizim için bilimsel gösterimdir ve nanometre cinsindendir dediğimde A şıkkını bulmuş oluruz arkadaşlar. Mesele şu. Bir ışık yılının ne kadar olduğunu görüyoruz. Kilometreyi metreye çevirmeyi biliyoruz. Ama metreyi nanometreye çevirirken şuraya dikkat. Yani öğrencilerin orada şunu karıştırması muhtemel arkadaşlar. Yani sizlerin.
Acaba metreyi nanometreye çevirirken bu kadar sıfır büyütüyor muyum, küçültüyor muyum? O zaman aklımıza şu gelsin. Büyük bir ölçü birimini küçük bir ölçü birimine benzetirken sıfırlar ekliyorum yanına. Ama küçük bir ölçü birimini büyük bir ölçü birimine benzetirken sıfırları siliyorum yanından. O zaman bakıyorum nanometre çok küçük bir ölçü birimi. Dolayısıyla ben metreden nanometreye geçerken bu kadar basamak, yani 9 basamak büyütüyorum sayıyı diyorum. Kafanızda bu şekilde tasarlarsanız o aynı uzunluk ölçüm birimindeki merdivenler gibi büyüğü küçüğe nasıl benzetiyordum, küçüğü büyüğe nasıl benzetiyordum. Bunları iyice zaten tasarlarsak zihnimizden aynı mantıkta devam edeceğimizi anlarız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 8. soruyla devam edelim. Diyoruz ki aşağıda cebir karolarıyla her birinden yeterli sayıda vardır. Şimdi her bir arkadaşa 24 tane cebir karosu verdiğimizde burada tek tek kullanabilir Gamze, Kemal, Tuğba ve Ersin diyoruz. Ama baktığımız zaman birisi kesinlikle yanlış modellemiştir. Çünkü her birine 24 cebir karosu veriyoruz. Hangisi için yetersizdir ya da fazladır? Şimdi hangisi kesinlikle yanlış modellemiştir dediğimizde önce arkadaşlar tek tek dağıtıyorum. Çarpımlarının sonucunda elde ettiğim katsayıları cebirli karolarıyla kıyaslıyorum. Şimdi bunu tek tek dağıttığımda cebirsel ifadenin sonucunda ne göreceğim? 3x'i dağıtıyorum. 6x kare artı 12x. 3x'i önce tek tek dağıttım. Şimdi 1'i dağıtıyorum. 2x artı 4. Şimdi baktığım zaman burada 6 cebir karosu kullanmam gerekir. Burada 12, burada 2. Bunları bir araya da getirebilirim. Burada 4. Topladığım zaman 24 cebir karosu bizim için yeterlidir. Şimdi Kemal için dağıtıyorum tek tek. Önce 2x'i dağıtıyorum. Birlikte yapalım. 2x ile 2x'i çarptığım zaman 4x kare. 2x ile 3'ü çarptığım zaman 6x. Şimdi 6'yı dağıtıyorum. 12x artı 18 diyorum. Şimdi arkadaşlar burada tek tek katsayılara baktığımda bu cebir karosu için 4 tane x kareye ihtiyacım var. Burada 6 tane x'e, burada 12 tane x'e, yine burada 8, 18 tane bir birimine ihtiyacım var. Yani topladığım zaman 10, 22, 40 tane cebir karosuna ihtiyacım var. Ama benim elimde 40 tane cebir karosu olmadığı için Kemal'in gösterimi kesinlikle yanlıştır diyoruz. Çünkü elimizde olan katsayılar kadar cebir karosuna ihtiyacımız olacak. Baktığım zaman Kemal'in 40 tane katsayısı var. O zaman 40 tane cebir karosuna ihtiyacı var. Ama bize her birine 24 tane verdiğini ifade ediyor. O zaman Kemal bu verilen cebir karolarıyla istediği cebirsel ifadeyi oluşturamaz diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim 9. soruyla.
Hemen devam edelim. Diyoruz ki bir sinema salonunda bilet fiyatları aşağıda verilmiştir. Birinci salonda satılan bilet ve ikinci salonda satılan biletlerin toplam fiyatı 256 TL'dir. Daha sonra sinemaya giden eşi ve çocukları ile sinemaya giden İlknur Hanım'ın ne kadar ödediğini soruyor. Şimdi bunu bulabilmek için X ve Y hakkında yorum yapmamız gerekiyor. Ona da bu bilgilere bakarak karar veriyoruz. Şimdi birinci salonda Y kişi tam bilet almış. Her biri X TL ise ne kadar ödemesi gerekecek o zaman? XY TL. Devam ediyorum. X kişi de indirimli bilet almış. İndirimli fiyatın tanesi Y TL. O zaman yine buradan XY TL fiyat ödemesi, para ödemesi gerekir. İkinci salona geliyorum. X kişi tam bilet. Tam bilet X TL idi. X kişiyle X TL'yi çarptığım zaman X kare TL para ödemesi gerekecek. Y kişi indirimli bilet. Her biri Y TL idi. Y ile Y'yi çarptığım zaman Y kare TL para ödemesi gerekecek. Şimdi bunları topladığım zaman X kare artı XY, XY daha 2XY artı Y kare kadar para ödenmesi gerekecek ve bu paranın toplamı 256 TL diyorum. Baktığım zaman bu formül bana bir formülün açılmış halini gösteriyor. İşte o da bizim için hangi formül arkadaşlar? Tam kare formülünün açılımı. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Hatırlayın o formülü. O zaman bu bizim için x artı y'nin tam karesi formülü. İşte bunun sonucunda 256 TL bulmuşsam hangi sayının karesi 256 yapar dediğimde x artı y'nin 16 olduğunu görüyorum. O zaman x artı y 16 TL ise şimdi geliyorum İlknur Hanım'a. 2 tam 2 indirimli bilet alıyor. Yani 2 tane x ve 2 tane y alıyor. Şimdi x artı y 16 TL ise bizim için 2x artı 2y de 2 katı yani 32 TL olacaktır. Ve ödemesi gereken tutar 32 TL olacaktır diyoruz arkadaşlar. Mesele burada aslında ödemesi gereken tutarı bulduktan sonra bu formülün hangi formülün açılmış hali olduğunu söyleyip daha sonra istenilene gelmek mevzu. Yani x ve y'yi ayrı ayrı bulup daha sonra istenilene gelmek. Burada bizim kullandığımız tam kare formülümüzdü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son sorumuza bakıyoruz. Yani 10. sorumuza bakıyoruz. Diyoruz ki Hande kenar uzunluğu x santim olan kare şeklinde hediye paketinin üst yüzüne, yalnızca üst yüzüne dikkat edelim. Genişliği y santim olan yeteri uzunluğa sahip kurdelaları birbirlerini dik kesecek biçimde kenarından kenara doğru yapıştırıyor ve hediye paketinin üst yüzeyinde kurdelanın dışında kalan bölgenin alanı 324 veriyor. Şimdi arkadaşlar üst yüzey dediği için sadece bir kareden bahsediyorum bana bakan üst yüzeyinde ve şu şekilde kurdela getiriyorum buraya. Şu şekilde zaten üzerinde de gözüküyor, kurdele getiriyorum. Şimdi Aslında kurdele gelmeyen bölümleri soruyor. Yani şuralarda kurdele var arkadaşlar. Boş kalan bölümlerin 324 santimetre kare olduğunu söylüyor. Şimdi boş kalan bölümü nasıl bulurum? Toplam kareden bu kurdelanın kapladığı alanı çıkarmam lazım. Şimdi burası x santimse kare olduğu için diğer tarafta x santimdir. X ile x'i çarptığım zaman x karedir. Toplam karenin alanı. Şimdi bu dikdörtgenlerin alanlarını nasıl çıkartırım? Şu ince bölüm y'dir. Uzun bölüm x'tir. Y çarpı x'tir diyorum şu dikdörtgen şekline. Aynı mantıkla y çarpı x burada da var. Yani xy ve xy bu dikdörtgenlerin alanlarıdır dediğimde 2xy kadar alan çıkartıyorum. Fakat burada dikkat, en önemli yer şurası. Şu bölüm arkadaşlar, şu bölüm iki kere çıkarıldı aslında. Bir bu dikdörtgen için çıkarıldı, bir de bu dikdörtgen için çıkarıldı. Şimdi bir ifadeyi iki defa çıkaramam çünkü bu bölümden bir tane var. O zaman aslında 2xy dediğimde o ifadeyi iki defa çıkardığım için yeniden bir tanesini eklemem gerekiyor. İşte bu bir tanesi benim için ne demek arkadaşlar? Burası y ise burası da y'dir. Y çarpı y'dir. Yani y karelik bölümdür. O zaman yeniden y karelik bölümü eklediğimde işte benim taranmayan kısım, yani kurdelanın dışında kalan kısmın alanını bulmuş oluyorum. Bu da bizim için 324 santimetre kare oluyor. Şimdi bu da yine bir formülün açılmış hali. Hangi formülün açılmış hali? Yine tam kare. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi, hatırlayın. Ama bu aradaki işaret eksi olan tam karemiz arkadaşlar. Yani x eksi y'nin tam karesi. Şimdi baktığım zaman hangi ifadenin karesi 324 yapar dediğimde x eksi y, yani 18'in karesi 324 yapar diyoruz ve 18'dir diyoruz. Zaten bize de tam olarak bunu soruyor. Acaba x eksi y nedir diyor. Kaç santimetredir? 18 santimetredir diyoruz. Burada en büyük püf noktası şurası arkadaşlar. Görmeniz gereken yer. Şimdi şu kısmı iki defa çıkardığım için, yani toplam kareden bu kısmı iki defa çıkardığım için unutmadan o bir taneyi üzerine eklememiz gerekiyor. İşte o zaman bize bir formülü veriyor. Yani tam kare formülünü veriyor. Ve işte o zaman biz tam kare formülünden x eksi y'nin ne olduğunu ulaşıyoruz. Arkadaşlar bugün size anlatmak istediğim MEB'in yayınladığı İzmir sorularından ilk 10 soruydu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.